Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle annemin yaptığı çikolata, damla çikolatalı keki en hızlı yiyen kişi kazanır oynuyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yirmi beş abonede çok şaşırtıcı videolar gelecek. Bu arada bayağıdır video çekmediğim için üzgünüm. Ee, hangi video çekeceğimi bulamadım. Neyse hadi başlayalım.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Hı? Hı? Nasıl?
Ay çok zor.
Bitiremem.
Şimdi hissetmiyorum.
Ben istemiyorum var. Çok var ağzımda. Birbirlerimize yakın gidiyoruz. Hmm.
Çok zor.
Hı hı.
Bitti. Bitti.
Evet, kazanan belli oldu.
Kazanan benim. Ama Utku da güzel oynadı. Utku'yu da tebrik ediyorum. O da güzel oynadı.
Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yok, yoksa şaşıramazsınız.
Bay bay.
Komik videolar da çekeceğiz kırk abonede ve görüşürüz.
Görüşürüz.